Şimdi farkındalığını tekrar bir nefesine getir. Vücudun yatar pozisyonda. Sanki doğum yapıyormuş gibi böyle sırt yatmış, ayaklar rahat, belki dizlerin altına birkaç tane yastık. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Şimdi farkındalığımız nefesteyken yavaşça nefesi boğazımızdan bırakalım. Aşağıya doğru gelsin. Nefes göğüse gelsin. Rahatça nefesini göğsüne doğru al, göğsüne doğru ver derken biraz daha aşağıya doğru. Sanki göğsün yanlarına, kaburgalara doğru gelsin. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Şimdi kaburgalardan da biraz daha aşağıya, önden, göbekten iniyor aşağıya doğru. Biraz sırta doğru gidelim. Nefes al, nefes ver. Şimdi nefes bu edada yavaşça gidip geliyor. Yavaşça gidip geliyor. Şimdi nefesi verirken pelvik tabanımızı bir hissedelim. Sanki e, tuvaletinizi yaparken tuvaletinizi tutmaya yardım eden kaslara bir farkındalığınızı getirin. Sanki böyle nefes verirken böyle tuvaleti tutuyormuş gibi hafif bir kasıltı. Nefesi verirken de hafif bir açılma. Nefes alırken rahatlıyor, genişliyor. Nefes verirken hafifçe sıkılıyor. Ama bu çok nazik bir sıkış. Sanki diyaframla aynı anda hareket ediyor. Nefes alırken göğüs açılıyor, pelvik tabanı açılıyor. Nefes verirken göğüs biraz daha düşüyor, pelvik tabanı biraz kasılıyor. Rahat. Yani bir kas olarak bir şey yapmaya çalışmıyorsun burada. Bir kasları hareket ettirmeye çalışmıyorsun. Sanki nefes gibi. Nefes alırken biraz daha geniş ve rahat. Nefes verirken biraz daha dar ve tok. Nefes al, nefes ver. Bu yaptığın bir hareket değil. Bu olanı gözlemlediğin bir şey. Bunu yapmaya çalışmıyorsun. Olanı gözlemliyorsun. Nefes al ve nefes ver.
Şimdi nefesimizi yavaşça takip etmeye başlıyoruz. Burun deliklerinden giriyor, rahat. Boğazdan geçiyor, rahat. Göğüsten geçiyor, sırt, kürek kemikleri rahat. Yavaşça bele doğru geliyor. Nefes alınca bele gidiyor. Nefes verince geri çıkıyor. Ama biz burada nefesin akışını biraz değiştireceğiz. Şimdi nefes alırken nefes bele doğru gitsin. Nefes verirken kalçadan, ayaklardan aşağıya doğru uzansın. Sanki güzel bir şelale. Baştan aşağı yıkıyor. Güzel bir rüzgar. Tepeden ayaklara, içinden esiyor. Sanki bir ışık. Nefes alıyorsun beline doğru. Nefes veriyorsun belden ayak. Vücudun rahat, farkındalığın rahat, aklına bir şeyler geliyor gidiyorsa gelen düşünceler bile rahat rahat gelip gidiyor. Bizim amacımız burada nefes. Şimdi nefes aşağıya doğru uzanırken bu pelvik tabanının doğal hareketini hissederken nefesini böyle güzel, tatlı bir rüzgar esintisi gibi beline doğru al. Belinden yavaşça nefes yanlara doğru ayrılsın. Biri gidiyor sağ böbreğe, biri gidiyor sol böbreğe. Sanki böbrekler nefesin ışığıyla, nefesin suyuyla ya da nefesin rüzgarıyla dolup nefesi verirken aşağıdan gidiyor. Nefesi alıyorsun, böbrekler aşkla, canla dolmuş. Nefesi veriyorsun, mesaneden aşağı. Şimdi böbrekleri ışıkla doldurduktan, rahatlattıktan sonra aşağıya doğru bir bakıyoruz. Uzun, ince iki tane yol. Aşağıya doğru gidiyorlar. Bu yollara bir bakalım. Şimdi bu yolun direkt içine girmek zorunda değiliz. İlk başta bu yolun etrafından giderek nefesimizi alalım. Orada bir yol var, böbrekten aşağı. Nefesimizi alırken o yollar genişliyor. Nefesi verirken sanki o yollar temizleniyor, boşalıyor ve uzuyor. Nefes al, genişlesin, rahatlasın. Nefes ver, temizlesin, uzasın.
Nefes al, genişlesin, rahatlasın. Nefes ver, temizlensin ve uzasın. Yolun arkası, bel tarafı, kuyruk sokumu tarafı, yanları, kalça tarafları, önü, göbek tarafı, içi, böbrekten idrar kesesine tamamen rahat. Şimdi bu yolda devam ederken bir de bakıyoruz yolda bir yolcu. Adına koymuşlar böbrek kumu. Yolcudur, saygımız var. Sancıdır, saygımız var. Eninde sonunda bizim vücudumuzda. O yüzden bu yolcunun da yolunu açalım. Belki o sancı şu an direkt içine girilecek kadar rahat değil. Belki o sancı çok kasılmış. Etrafından dolanalım. Nefes al. Sanki nefes o gittiği yerde ya sancının ya da kum parçasının etrafında bir genişlesin. Nefesi ver. Aşağıya doğru. Mesane, idrar torbası ve de idrar kanalından dışarıya. Sanki nefesi idrar kanalından dışarıya veriyoruz. Nefes al. Kumcağızın etrafından nefesi ver. Sanki böyle önünden güzel bir esinti yolunu açıyor. Nefes al ve nefes ver. Şimdi burada güzel gözümüzle sancıya bakıyoruz. Çok sevdiğin birini hayal et. Torunun olsun. Torunun acı içindeyken senin gözlerin ona nasıl bakar? Bu sancıya da öyle güzel bir nazarla bakalım. Nefesini al, kalpte bir şefkat, gözlerde bir gülümseme. Nefesini ver ve uğurla. Nefesini al, kalpte minnet. Nefesini ver, hayır olsun, uğurla. Belki bu küçük ziyaretçi de bir mesaj vermeye gelmiştir. Bu küçük sancı da görülmek istemiştir. Biz görevimizi yapıyoruz. Güzel bir nefes alıp güzel bir nefes veriyoruz. Şimdi bu yola bir şefkat gönderelim. O yol şefkat yolu olsun. Şefkatin bir rengi olsa ne olurdu? Gel bu yolu o renkle boyayalım. Nefes al ve nefes ver.
Belki daha bilmiyoruz ama bu öğretiye bir teşekkür edelim. Güzel sancı, küçük kum parçası. Yolunuz açık olsun diyelim. Nefes al ve nefes ver. Böyle bir ışık mı, bir rüzgar mı, güzel ılık bir su mu? Baştan aşağıya bir temizlenelim şimdi. Alın yıkanıyor. Burun, gözler, kulaklar, iki kulağın arası yıkanmış. Sanki güzel bir esintiyle temizlenmiş. Ağız, çene, dudak, ense bırakmış. Boğaz temiz, açık, hafif. Kürek kemiklerinden, köprücük kemiklerinden yanlara açılıyor. Omuzlar, kollar, eller. Ferah. Göğüs tamamen güzel. Küçük bir bulut gibi gidiyor. Çıkarken nefesin hazzı var. Verirken nefesin huzuru. Kaburgalardan açılmış göğüsün yanları. Göbek rahat, iç organlar mutlu ya da memnun. İşlerini yapıyorlar. Allah razı olsun. Bakıyoruz böyle yukarıdan, karından, karaciğerden, ince bağırsak, kalın bağırsak, arkadan güzel böbrekler, aşağıdan üreme organları. Bütün bunlara bir teşekkür ediyoruz. Yolu açılsın. Kimisi bize geleni enerjiye dönüştürüyor, kimisi de bizde fazla olanı atağa çeviriyor. Gelene de hu, gidene de hu. Şimdi yavaşça ellerimizi göğsümüze ya da karnımıza doğru koyalım. Nefesimiz rahat, vücudumuz huzurlu, aklımız selim ve sakin bir şekilde şu ana, şu bedene, şu zihine ve de bunların hepsini birleştiren bu ruha bir gönülden minnet duygusu, bir teşekkürle güzel bir şekilde kapatalım. Burada istediğin kadar kalabilirsin ve hazır olduğunda tekrar benimle iletişime geçebilirsin.